Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı dokuz ve dokuzun katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Lastik örmeyeceğim için ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz olarak ördüm. Şimdi burası kenar olduğu için burada iki tane ters ördüm. Bir modelle diğer modelin arası için dört tane ters ilmek öreceğim. İpi benden yana aldım. bir, iki, üç ve dört. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Devam ediyor olsaydım yine dört tane ters ilmek örecektim ama burası kenar olduğu için ipi benden yana alıp iki tane ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim ve devam ediyorum. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. İki ilmeğim düz görünüyor. Düz örüyorum. İpi benden yana alıp beş ilmek ters. Yani dediğim gibi ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Evet, iki ilmek düz örüp kenar ilmeğini ters olarak ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıyorum ve bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Diğerini örmüyorum ters olarak. Şimdi e, düz ilmeğim ve arkasındaki ters ilmek ikisini şöyle soldan girerek Tekrar yapayım, ipim ayrıldı. Sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz örüp sıradaki düz ve ters ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine e, ters ve düz ilmeğim soldan girerek sağa doğru kesiyorum iki ilmeğimi. Ardından bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çeviriyorum. İkisini birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğini düz örüyorum. Üçüncü sıramızı tamamlamış olduk. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ilmekleri yine gördüğüm gibi öreceğim. Bir ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek e, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz. Yani ilmeklerimi yine gördüğüm gibi örüyorum. Beşinci sıra ön yüzdeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini şöyle örmeden alıyorum. Burada artık e, ters ilmek örmüyorum. Sıradaki ters ve düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki düz ve ters ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kesiyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Bu arada da yine ters öreceğim ilmek kalmadı. Ters ve düz ilmeğim soldan girerek ikisini birlikte sağa doğru kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki düz ve ters ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Kenar ilmeğim düz. Beşinci sırayı tamamladık. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı zaten. Devam ediyorum. Arka sıradayım ve bu sırada ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Çünkü bütün ilmeklerimiz arka yüzde ters görünüyor artık. Bu sırayla birlikte bir modeli tamamlamış oluyoruz. Modelimiz altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet. Modeli dediğim gibi bir kez kurduk. Model hep bu altı sıranın tekrarından oluşmakta. Şimdi tekrar e, çok fazla devam etmeyeceğim ama ikinci modelin e, ikinci model içinde şöyle bir iki sıra örelim ki ne yapmanız gerektiğini anlayabilirsiniz. Kenar ilmeğini ör-, örmeden aldım. Tekrar model kuruyorum. İpi benden yana aldım. Yine ilk başta yaptığımız gibi bir, iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp bu iki ilmeğimi bakın ters örüyorum. iki ilmek ters ördüm. üç ve dört. dört ilmeğimi ters örmüş oldum. Bir modelle diğer modelin arası için. Tekrar beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci modelimizin birinci sırasıydı bu. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. iki ilmek düz, beş ilmek ters. İpimi arkaya aldım. dört ilmek düz. İpi benden yana alıp beş ilmek ters.
Kenar ilmeğim ters. Evet, dediğim gibi daha fazla devam etmeyeceğim. Model zaten tekrar kaydırma da yok modelimizde. Aynı şekilde devam edeceğiz. E, İkinci modelin şöyle iki sırasını birlikte tekrar ettik. Eğer takıldığınız yer olursa ilk modeli e, tekrar seyredebilirsiniz. Aynı şey yapılacak zaten. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duracak. Ben burada modelin alt kısmına bir düz bir ters tekstil tipi lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelin içinde haroşe de var. Dilerseniz haroşe de uygulayabilirsiniz lastik olarak. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında, yazlık bluzlarınızda, e, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.